Herkese selamlar, Kıymetli İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine harika bir içerikle karşınızda olacağım. Biraz böyle yakınlaştırıp uzaklaştıracağım. Ee, bugün yine tarihi Sultan Camisi, yani Mesir Camisi'nin doğu yönündeki Kız Kur'an kursunu anlatacağım sizlere arkadaşlar. Kur'an kursunun şu anda hala hizmet vermekte arkadaşlar. Şöyle burada da güzel bir tabelası var. Ayşe Hafsa Sultan Kız Kur'an Kursu. Şöyle çok eski, e, hiçbir şekilde özelliğini, eski özelliğini, dokusunu kendisi kesinlikle kaybetmemiş. Hala hizmet vermekte olan güzel bir Kur'an kursumuz. Ben de burada eğitim aldım. Çok da iyi hocalar eşliğinde Kur'an eğitimi veriliyor arkadaşlar. Bu tarafta Taşmektep dediğimiz, şu anda günümüzde burası kafe ve restoran olarak hizmet veriyor. İçi çok güzel. İçi keşke açık olsa, yani mekan şu anda açık olsa size orayı da çekmek isterdim. Ama daha önceki önümüzdeki yıllarda ya da günlerde inşallah, Covid'li günlerden hemen sonra size burayı da içini bizzat gezip, içi de çok harika, çok güzel. Daha önceki videomda Darüşşifa, yani eski hastaneyi de size, Osmanlı dönemindeki hastaneyi de sizler için çekimini yapmıştım. Anlatımını yapmıştım. Şimdi biraz daha odaklanacağız. Biraz uzakta kalsa da şöyle Spil Dağı'nın yamaçlarında Manisa Kalesi'ne sizi götüreyim arkadaşlar. Şurada bayrağın görmüş olduğu, görmüş olduğunuz bayrağın hemen dibinde şu gördüğünüz küçük küçük yerler, surlar, eski Manisa Kalesi'nin olduğu yer burası. Biraz daha tepelere doğru, yani zeytin ağaçlarına doğru baktığımızda daha net görüşe, e, görebiliriz. Şurası da şu çizgi gibi olan yerde şöyle göstereceğim. Spil Dağı'na giden yol. Ama bayrağın dibindeki harabe kalıntılar da eski Manisa Kalesi'ne ait yapılar arkadaşlar. Burası maalesef tahrip oldu. Ama birçok e, o döneme ait, yani Osmanlı dönemine ait birçok yapı hala Manisa'da çok şükür e, iyi bir şekilde muhafaza ediliyor. O yüzden şöyle şimdi caminin içine doğru da şimdi gidelim. Caminin bahçesine de bir küçük bir tur atacağız. Biraz daha oradan da görsel almaya devam edeceğim inşallah. Şu karşınızda gördüğünüz iki minareli cami, biraz daha önde ağaçları olduğu için çok net değil. Mimar Sinan'ın bizzat kendisinin yapmış olduğu Muradiye Camii arkadaşlar. Yine bu da Sultan Camisi'nin hemen yakınında. Burası biraz daha şöyle keselim.
Burası da Sultan Camisi'nin doğu yönü, doğu giriş. Bir de batıda var giriş. Bu şekilde buranın da bir güzel bir avlusu var. Orası. Burada genelde turlar düzenleniyor arkadaşlar. Başka illerden, ilçelerden e, turlar bu pandemi döneminden önceki e, zamanda turlar düzenleniyordu ve burada şurada otobüsler durup buradan da giriş yapılıp cami ziyareti ve külliye ziyareti yapılıyordu. Şimdi buradan biz de devam edelim. Ee, biz de bahçeyi, şadırvanı gezelim. Kur'an kursunun olduğu yeri de size inşallah anlatmaya devam edeceğiz. Sevgili arkadaşlar, Manisa'ya gelen arkadaş, bu taraf doğu yönü. Doğu kapısından girdiğimizde ilk bizi karşılayan şöyle güzel bir tezgah görüyorum ben. Size de benim dikkatimi çekti, sizin de dikkatini çeken olursa böyle güzel Hacivat Karagöz kuklaları var. Mutlaka göze çarpacaktır. Almak isteyen şöyle kokular da var. Farklı farklı şeyler, modeller bir sürü yapılmış, hazırlanmış. Şuradan da böyle tekrar avludan size yavaş yavaş anlatmaya başlayalım. Burası iç avlu arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğiz. Burası şu görmüş olduğunuz kısım Kur'an kursunun devamı. Biraz önce doğu yönünden bir görüntü almıştık. Şöyle güzel, çok güzel kubbeli. Biraz daha daha önceki anlattığım Darülşifa'ya, yani eski hastaneye benzeyen mimari yapısı var. Yine aynı şekilde. Burası çok güzel, içinde ağaçlar olan şöyle güzel bir cami çeşmesi olan bir yer. Evet. Şöyle yapalım. Tabi burası daha önceden. Şimdi artık cuma namazları da maalesef ki pandemiden dolayı kısıtlı olduğu için şöyle bir bakın. Sütunlar. İçine müsait olamadığımız için giremiyoruz. İçeriden de güzel bir zamanla inşallah çekim yapacağız. Şurası bakın. Şuradan şöyle çepeçevre Kur'an kursu burası. Bayanlara özel Kur'an kursu.
Hepsi el boyama arkadaşlar, görüyorsunuz. Çiniler çok harika. Şöyle zamanında yaptırmış. Tabii kitabı daha da e, bizim çözemeyeceğimiz şekilde ama bilenler mutlaka vardır. Manisa'ya gelip de mutlaka Sultan Camisi'ni ziyaret etmekte büyük fayda var. Şu kapıda batı kapısı arkadaşlar Sultan Camisi'nin. Burası da yine e, dönemin, şurada ileride heykel var. Ayşe Hafsa Sultan Valide'nin ama biz onu şimdi biraz daha uzak kaldığı için. Daha sonraki biraz daha ilkbahara doğru da Fatih Sultan Mehmet'in has bahçesi, yani Fatih Parkı'nda sizlere inşallah dilimizin döndüğünce anlatmaya çalışacağız. Orası da çok güzel gerçekten hala. Tabii ki Manisa Kalesi, Manisa Sarayı şu anda yerinde yerler esiyor ama tabii ki birçok yapıda bugünümüze kadar geldi. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Herkese güzel günler diliyorum.